Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Benim niye sesim gitti bilmiyorum. <laughs> Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Geçen bölümde biraz sıkıcı işlerle uğraşmıştık. Kusuruma bakmayın. Skyrim'deki çoğu kuzeyli ejderhaları efsane sanıyordu şimdiye kadar. Evet, ben gelene kadar. Ben geldim, mahvettim. Cenabetlikle ortalığı şey yaptım. Kasıp kavurdum. Her neyse. Geçen bölümde eğlenceli işler yapacağımızı söylemiştim size. Eğlenceli, ne kadar eğlenceli olur bilmiyorum. Ama deneyeceğiz artık. Şimdi şu gerizekalı şeye gideceğiz. Orkun istediği gerizekalı labirentiyana gideceğiz. Ve bir şekilde adamın çalışmalarını bulmaya çalışacağız. Çok enteresan bir şekilde yakındaymış da, yani gidebileceğim en yakın yerde imişim. Labirentiyan mı? Her neyse. Şu Yıslador mu? Öyle bir şey. Her neyse, oraya gidip adamın çalışmalarını bulmasında ona yardımcı olacağız. Onun da bize işte kadim tomarları vereceğini umacağız işte. Bakalım artık. Şöyle yollara düşelim. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Ay ay. Şu yoldaki kurtlara hiç şey yapmıyoruz, ilgilenmiyoruz diyeceğim. Yolda kurt yokmuş, geyikmiş o. Bana geyik yapma falan. <laughs> Ayrıca sesin başlangıçta niye öyle bir şey oldu anlamadım. Ne? Oha! Kaç kişiliksiniz lan? Abi kaç kişiler? Kaç kişiliksiniz lan ne demek ayrıca? Arkadaşlar bayağı şey yapmışlar, azıtmışlar. Nasıl kovalıyorlar beni, şuna bakın. O kadar haydut ne yapıyordunuz anlamadım yani. Sizin amacınız ne? Orada bir ejderha kafası simgesi görüyorum. İnşallah düşündüğüm şey değildir. <laughs> İnşallah <laughs> öyle bir şey değildir çünkü yanarım. Öyle olursa benim bittiğimin resmidir yani. Bu arada işte başlangıçta neden öyle olduğunu hatırlamıyorum, anlamadım sesimin. Şey oldu. Konuşamadım. Ses tellerim titreşmedi. Öyle bir değişik durumda kaldım. Kusuruma bakmayın. Bazen çok konuştuğunuz zaman sesinizde öyle şeyler olur. Bunu aklınızda tutun. Şimdi böyle sıkıcı sıkıcı yürürken ne konuşulabilir diye düşünmüyor değilim bölümde. Ancak ne kadar kaldığını size gösterirsem belki biraz zaman kazanırım. <laughs> Oho! Çok var daha. Bir dakika.
Tamam. Dağın eteklerinden gidip duralım. Bu arada böyle yürürken yollarda F5 yapmayı unutmayın, yoksa tecavüz ederler. Bu arada aklımda deli fikirler var. Bilmiyorum, biraz uğraşmam gerekir. Ama yerine getirirsem iyi olur. Belli değil. Tıpçı olacağım işte bu sene arkadaşlar. Size de Facebook sayfamızdan falan paylaşmıştım. Facebook sayfamızı takip etmeniz bunun için önemli. Aa, gelmişiz bu arada. İşte onun için sene içinde video çekemeyeceğim. Skyrim'e abanıyorum bundan mütevellitte. Sene boyunca Skyrim'e devam edebilirsiniz. Ben yokken olsa bile. Şimdi sessizce bir gidelim. Şöyle bir iyileşmeyi çıkartalım üstümüzden. Bir F5 daha. Kanlı Taht Kalesi keşfedildi. Bir kimler varmış bir bağırmak istiyorum. Z. Orada bir tanecik bir şey var. Şurada örümcek var galiba. Ama onun dışında burası bayağı da terk edilmiş bir yer gibi gözüküyor. Labirentiyan değil ya. Ben neden Labirentiyan dedim ki? Arkadaşlar bilmiyorum. Labirentiyan okudum ya ben geçen bölümde. Çok enteresan bir şekilde. Kanlı Taht Kalesi. Hadi bakalım. Giriyoruz. Labirentiyan olmamasına sevindim arkadaşlar. Bir girelim, şu arkadaşın aradığı kitabı da bulalım. Eline verelim onu. Verelim eline. Al abi diyelim. Bu arada bir bağırırsam beni nelerin beklediğini görürüm. Şurada çok kişi var. 1, 4, 7 kişi öldüreceğim. Bu da demektir ki 7 kere Enchanting yeteneğimi geliştireceğim. Ama şöyle bir şey de var. Şöyle favoriler. Of, çok güzel ya. Şurada sadece 2 tane şey görmek çok güzel. Bunu karanlık yıldızla bir dolduralım. Sonra Kıvrak Kadim Kuzeyli yayını bir seçelim. Şöyle adam öldürmeye başlayalım. Çünkü yanlarına gittiğimiz zaman bize vuracakları kesin arkadaşlar. Vampir esiriymiş o. Vampirler mi? Vampirlerle mi uğraşıyoruz burada? Kötü bir durum o halde. Şu arkadaş şey yapsın. Bu arada şu Kıvrak Kadim Kuzeyli yayını 2'ye alayım. Kullanacağımız zamanlar geldi anlaşılan. Bir F5 yapmak istiyorum.
Tamam. Kimseciklere görünmeden bunun esirinin de ruhunu çaldık. Artık vampirin değil benim esirim yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı değil mi arkadaşlar? Küçük ruh cevherini kullanmak istiyorum. Neden küçük ruh cevheri kullanıyorum? Çünkü bitsin. Yanımda durmasın diye. Ama duruyor yine. Anlamadığım bir şekilde. Allah! Allahu Ekber. Abi! Abi çok korktum. <laughs> Yakaladım. Ruhunu yakaladım. Bunun üstünde ne var? Ametist var. Demir cevheri, nar taşı var. Yani anlamadım. Olay nedir? Bu şeyler gargoyleler. Gargoyle. Bu arada vampir botları güzel. Her neyse. Bu gargoyleler vampirlerin uşakları. Buradan nasıl canlandı onu anlamadım ben. Direkt bir şey yaptı, bayağı korkuttu beni ama. Kuru kafayı niye aldım onu da bilmiyorum. Ben gereksiz şeyleri atmaya çalıştıkça elime elime geliyorlar. Elime elime. <clears throat> Her neyse. Şuradan mı devam edeceğiz? Şuradan mı? Bir haritayı açmak istiyorum. Sağ taraftan gidersek aradığımız şeyi bulacağız anlaşılan. Ama buradan da gitmemizi sağlayacak bir yerler var yani. F5. Vampirsin falan dinlemem, alırım ruhunu. Bir aralar şey vardı, Cem Yılmaz'ın da oynadığı bir reklam kampanyası vardı. Alırım anahtarını Mike diyordu. Şey, Kara Şimşek. Hatırlayanlarınız vardır belki, böyle bir nostalji yapayım dedim. Benim aklıma geldiği için. Domates, kanayan taç, bunları geç. Bu arada geçen bölüm size şey demiştim muhtemelen. Siz yokken iksirle uğraşırım falan demiştim ama hatırlayacaksanız eğer. Hiç uğraşmadım. Öyle olduğu gibi bıraktım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın artık. Şimdi bir M'ye basmak istiyorum. Buradan nereye gidiliyor? Ya oradan ta dedesinin damına kadar yolu var ya. Ben gidip şu kitabı bir alayım mı arkadaşlar? Sonra mağaranın geri kalan yerlerine de bakarız artık. Şöyle devam edelim. Burada bir F5. Bu karı dedim resmen. Kapı diyeceğime karı dedim. Ayrıca şuradan gitmemiz gerekiyormuş. Mecburen. Arkasından dolaşıyoruz. <laughs> Çünkü karı engellenmiş arka taraftan. Şöyle yuvarlana yuvarlana gidelim bakalım. Kim tutar bize? Tuttur. En kral sensin.
Kimler varmış, kimler varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, çok var ama ya. Cidden çok var. 1 F5. Bir sürü küfre değerdir. Çünkü F5 yapmazsanız baştan başlar söversiniz arkadaşlar. Ayrıca vuramıyorum. Şunun üstüne çıkıp atayım bakayım okumu. Önce sana. Lan nasıl bir kaçış o? Ya voley kaçmış adam ya. Ya adam voley kaçmış arkadaşlar. Uh-oh. Bana kabaran bir şeyler var. Hiç kıpırdamazsam anlamazsınız herhalde burada olduğumu, değil mi? Tamamdır, ruhunu çaldım. Tutsak ettiği. Ama delfine benziyor bu arkadaş. Tutsak <laughs> ettiği iskeletin de ruhunu şey yaptım. Ruhunu salıverdim. Ve bunu yaparken levelimi de arttırdım. Abi yalnız kaç kişi geldiniz? Haksızlık bu. Tamam. Görmedim beni. Vampir esirinin ruhunu çaldım. Bir dakika. Çaldım mı? Emin değilim. Çaldım. Gel bakalım senin de bir ruhunu. Oh. Yarasın ya. Ah, hayır, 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 hayır. Vampir misin nesin, gelme. Biliyorum, her şeyi biliyorum diyor. Bir şey diyor. Altın. Ballı ceviz şekeri. Cüceler V2. Onları geç ya. Vampir Armor of Minor Conjuration. Vampir zırhına pek para vermiyorlar, değer vermiyorlar anlaşılan. Oha, köpekleri bile var. Hayır, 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 hayır. Önce şunu dolduracağım. Karanlık yıldız. Tamam, bir F5. Bir F5 arkadaşlar. O ne lan? Abi. Arkadaş sonunda bir köpek yolladılar. Köpek sonunda beni anlayabildi. Of. Kurtmuş ya. Köpek değil. Ama bu kurtu beni yakalamadan öldürmem lazım. Şunu çekelim. Tamam. Ruhuna istemiyorum. Senin kurt ruhunu istemiyorum. Pardon, affedersiniz. Sizi de korkutmuş <laughs> olabilirim.
Tamam. Sinsilik yeteneğimiz 96 olurken şöyle şuradan bir seyirtelim. Sonra abone hançerimizi dolduralım şöyle. Gel bakayım, ver ruhunu bana kadın. Öyle vampir olmaya benzemez. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey aktif etkilerden vampirlikle ilgili herhangi bir şeyin olup olmadığı. Çünkü hastalık kaparsanız bu sizin sonunuz olur. Yalnız orada vampir boss'u gibi bir şey var. Bir F5 yapmak istiyorum. Beni yakalarsa benim için hiç iyi olmaz çünkü. Yumrukla dövüşmesi için bir kadın getirtmiş ayrıca. Gel buraya, kaçma. Tamam. Yeterli büyüklükte ruh cevheri yok ne demek? Bu ne demek? Bana bunu açıklayın. Şunu doldurtalım. Hayır! <laughs> Öyle değil. Üstüne yuvarlandım kadının. Şunu bir doldurtalım arkadaşlar. Sonra hançerimizi alalım. Şunu bir öldürelim. Zaten tutsak ettiği kadın da gidecektir. Hitabet hünerini 30 arttıran iksir. Demir savaş baltası geç. Bunu da geç. Başka kimsecikler kalmadı galiba ya. Bir bağıralım bakalım. Aa, herkesi temizledim. Böyle bir şey yok. Oo, orada dolu var ya. Tüh. Sol taraftakiler temizlenememiş. Bu arada bir dakika. Tamamdır, döndüm. Öğlen ezanı okundu arkadaşlar. Hem şey yapmam lazımdı. Ezan vakti videoyu devam ettirmem hem de namazı kılıp gelmem lazımdı. Hallettim, geldim. Bir bakalım haritaya. Şuradan ileriye mi devam edeceğiz? Şöyle. Evet, soldan gidiş yok. Şuradan yukarıya doğru çıkacağız. Bütün bu vampir pisliklerin arasından. Ecel çanını alalım içeriden. Tılsımlama tezgahını kullanmamıza gerek yok şu an için. Ama yakaladığımız ruhla basacağımız tılsım harika bir tılsım olacaktır. Onun için kullansak çok tatlı olur ya. <laughs> Ama tılsım basacağımız nesne yok. Hani o derece. Tılsımlanabilecek bir nesne yok. Şu ormancı baltasına tılsım yapabiliyor muyuz arkadaşlar? O yapabiliyoruz. Çok 10 numara. Ateş hasarı, sağlık emme, ateşe direnç, demirciliği güçlendirme. Ha, bu olmuyor. Şoka direnç, şok hasarı. Hortlak defetme şeysi olsun. 19 şeyi olsun. Karanlık yıldızla işleyelim bunu arkadaşlar. Ormancı baltası. Sonra bu baltayı atacağız elbette. Hoşça kal. Dur önce görelim be. 19 efsun hasarı veren at gitsin ya. At. Allah!
Abi. Abi öldüm. Allah belanı vermesin. Ruh fısıltısı değil, amansız güç kullanmak istemiştim. Abi ölüyorum şu an. Farkındayım. Gargoyle'lerden nefret ediyorum. Telaffuzunu bile bilmiyorum o derece yani. Şöyle bir seviye atlayalım arkadaşlar. Oyundaki yegane sağlık araçlarınızı kullanarak böyle şey yapabilirsiniz. Bunu sonraya bırakacağım. Şimdi 1'e geçmek istiyorum. Şöyle bunun ruhunu çalarsam <clears throat> bülbül kılıcının harcadığım şarjını doldurmama yardımı olacaktır. Ya bir vursana. Abi resmen ölüyorduk ya. Az daha ölüyorduk. Yenileme yeteneği 31 oldu. Güzel. Demir cevheri, kusursuz nar taşı. Alalım. Şimdi bir bakalım yeteneklere. Şu iyileştirme büyülerinde, yani yenileme büyü ağacında şeyi açabiliyorsak, çırak seviye iyileştirmeyi açabiliyorsak iyi olur. Açalım arkadaşlar, bir dakika. Neden bunu yaptım? Şundan ötürü, bunu yaptığım takdirde şurada büyülerde, yenileme büyülerine gelirseniz şu hızlı iyileşmenin çırak seviyesinde bir büyü olduğunu göreceksiniz. Favorilere eklersek bunu, iyileşmeyi artık kullanmamıza gerek dahi kalmaz. Hızlı iyileşmeyi kullandığımız zaman direkt 50 can yenileniyor. Bizim işimizi de kolaylaştırıyor. O yüzden daha iyi oldu bizim açımızdan. Şimdi Q'ya basalım. Onun ruhunu çaldığımıza göre enchanting de yapabiliriz. Şey de yapabiliriz. Bülbül kılıcının şarjını da doldurabiliriz. Bülbül kılıcının şarjını doldurmak benim istediğim şey. Çünkü hem level arttırmasında sıkıntısı yok. Ama neyse işte. Öyle bir F5 yapalım arkadaşlar. F5 şart. Az önceki gibi <laughs> bayağı korkuyoruz yoksa. Şöyle yuvarlana yuvarlana giderken burada bir simya laboratuvarı da bulduk. Şurada verimli efsun iksirimiz var. Kitaplarda hiçbir şey yok. Güzel. Sehpada bir şey olacağını ummuyorum zaten. Buralardaki olaylar nedir bilmiyorum. Sıradan ruh cevheri. Nekrom'daki olay. Yanılsama yeteneği 17 oldu.
Efsun eksilten demir hançeri. Öfke tomarı, kuş tomarı. Bu para kesesini de alalım. Cidden çok güzel şeyler çıktı. Kargaşa tomarı. Yalnız böyle şeyleri toplaya toplaya işte şey oluyor. Kocaman ruh cevheri. Böyle şeyleri toplaya toplaya doluyor envanterimiz. Ağırlaşıyoruz falan. Bunları bırakmamız lazım aslında çabucak da. Korku tomarı, sükunet tomarı. Bunların içinde bir şey olduğunu zannetmiyorum ama en fazla işte şey. Bardak, altın, öyle şeyler. Aa, burada bir şey var. Bir iskelet var içeride. Ama alamıyorum, arayamıyorum. Kafes kapısını boş ver. Bakayım, sandığın içine baktım mı? Aa, felç eden elf yayı. Elf yayı. Kara ruh cevheri çok güzel. Kömür falan hiç ihtiyacımız yok inanın. Ha tamam, oradan girmiştik, buradan çıktık. 1 F5. Şöyle. Nereden gideceğiz? Şu an amaçsızım. Ha tamam, buralardan değil tabii ki. Şöyle şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Kova. Tamam. Enteresan yerlere geldik. Güzel. Zinciri bir çekelim.
It is no matter. This fool will be the next act.
Gösterinin sonraki perdesi olacak ne demek? Bir haydutu bir aramak istiyorum. Altın maymuncuk, tamam. <gasps> Aa, o ne? Abi o ne? Onlar biraz sıkıntılı bir şey galiba. Vampirin... Abi 3 tane var. Arkadaşlar şu an başka bir şey göremiyorum yapacak. Nidaları açacağız. Nida değil. Güçler. Hayali suikastçı çağırma. Gelin. Gelin hadi. Allah belanı vermesin. Açmamışım. Bir dakika, F6 yapıyorum. Böyle güzel olmadı. Öncelikle bülbül kılıcını bir alalım. Tamam. Sonra amansız gücü bir seçelim. Sonra şu güçlerden hayali suikastçı çağırma. Ha, şununla oluyormuş. Allah belanı vermeye.
Bir dakika. Şimdi <laughs> büyülere bir gelelim. Güçlere basalım. Hayali suikastçı çağırma. Şunu bir kullanalım. 10 numara oldu, tamam. Death Hound'lar bize vururken şöyle şöyle bir saldıralım onlara. Ölmemeye çalışırken. Bir dakika, bir Q'ya basıp şu hızlı iyileştirmeyi de 3'e almak istiyorum. Yoksa öleceğiz, cidden öleceğiz. Ruhlarını çalarsam şu Death Hound'ların benim için iyi olabilir. Şöyle şey yapayım. Bunlar da dur. Ah, hayır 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 hayır, vurma. Vurma, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gel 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 sen gel. Abi. <laughs> Abi öf, ölüyorum. Öf, öldüm. <laughs> Öldüm öldüm. Yiyecek. Ballı ceviz şekeri. 5 sağlık iyileştirdi. 10 numara. Tabii ben bunları yerken adamlar hiç şey yapmıyor. Hiç bana vurmuyor falan. Yeterli büyüklükte ruh cevherimiz yok. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Death Hound Collar. Alsak mı ki? Alalım ya. Bu kadar uzun süre senin tarafından yenilmek için şey yapmadım. Allah belanı vermesin. Gene kaldırdı ya. Ya abi bu bizim, yürüyemiyorum. Üstadı öldürdüler. Bir şey düşünmemiz lazım. Çağırdığımız suikastçıyı öldürdüler. Yanlarından geçebilmenin bir yolu var mı? Oho! Niye uğraşıyorum ki ben? Niye yani? Niye uğraşıyorum? Ben onu anlamadım. Şunu bir <laughs> karanlık yıldızla bir dolduralım. Yani işte bu arkadaşlar. İşte bu. Şu collarlarını alalım bunların. Tasma mı oluyor collar? Kuzeyli şarabı geç. Soğukla senden daha iyi savaştım ben falan deyip duruyor arkadaşlar. Şey yapmamız lazım. Bu bölümü burada bitirmemiz lazım. Şimdi şöyle şey yapayım. Kaydettiğimde. Bu bölümlük bu kadar madem. Hemen ardından diğer bölümü çekeceğim. Benim şu an dayanamıyorum. Oynayasım geldi. Böyle daha fazla oynayasım geldi. Şu şey, vampirleri öldürmek, o kitabı ellerimi sürmek istiyorum. Bu bölümlük bu kadar. Eğer bölümü sevdiyseniz, sevebildiyseniz ne mutlu bana. Aşağıdan like atmayı unutmayın eğer öyleyse, bize destek olmak istiyorsanız ayrıca. Sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle hepiniz kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.